Game Force'dan herkese merhaba, ben Tarık. Şükrü bak yanımda.
Ben şu burada. Aa, yanında mıyım? Of yerim. Aa, kanka Blue'lu kız yanımda benim. Ahmet işte
<laughs>
kalp kalbe karşı.
Koş koş koş.
Bak chest'e bir gireceğim. Of elimi bir sileyim. Çok
Sahil.
ot
Kanka ekmek çıktı, bu ne? Onu da alamadım. Koş dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz koş.
baş. Dur. Hem son bir başlara bakacağım.
Oğlum oraları aldılar tüm. Haydi gidelim.
Ha neredesin ha? Neredesin ha köpek?
Yanındayım yanındayım, gel. Onu aldılar o chest'i ya.
Ne biliyorsun?
Aldılar. Ma yanından iki tane adam geçti. İkisi de almadıysa. Şuraya girelim gel. Girelim şimdi.
Oğlum senin ses fuck. Girelim evet, ben girmeyi çok severim Ahmet biliyorsun.
Etrafta hiç chest.
Ne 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 ne. Anne a bitch.
Yok.
Ver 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 ver. Bitch.
O chest alırım. Yok yokmuş. Şuradan gidelim gel.
Kanka kim diyor ya? Dur.
Aa, buldun mu? Chest alırım bir daha. Lan! Adam mı geldi?
Kanka sen benimle pussan. Sen benimle geçsen at kafası.
Neredesin?
Ne güzel yerler bulduk.
Öldün mü?
Hayır.
Ha. O yine aynı yerde misin?
Kanka sen benimle gel. Benimle gel.
Neredesin?
Dur bak çıkıyorum şimdi.
Göster.
Ha, evet. Kanka al.
Neredesin?
Kanka. Kanka bak bir tane şeyin üstüne girdim. Öf öf ya.
Tankın arkasında mısın sen? O sen misin?
Kanka.
Evet tamam gel. Gel gel.
Çıkamadım. Lan çıkamıyor.
Tamam boş ver orayı. Oradan çıkamazsın zaten. Tuzak kapısı var onun.
Niye çıkacağım? Nasıl çıkacağım?
Atla buradan. Çıkam. Aa, çıktın, helal olsun.
Oo.
At. At. Ne, hiçbir şey yok mu? Oğlum çıt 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 diye sesler geldi. Ben öldün sandım.
Yok kanka. Ama bir arkadan bana. Oğlum hiçbir şey yok lan. Temelli bu ne? Sen öbür yan tarafa bak. Of of. Oh shit motherfucker.
Ne oldu? Chest buldum.
Kanka elmas.
Chest.
Demir şey.
Ne?
Dur. Kanka bak gel göstereyim.
Tarık'tan kılıç var mı? Hani bana benzeyen belki.
Sesin fuck. Kılıç yok da.
Ah chest.
Sen taşmışsın adam.
<laughs>
Kanka ben efsane.
Kastı kastı.
Efsane.
Hayvan gibi kastı. Heh, düzeldi.
Kime?
Benim.
Seninki kazıyor. Evet.
Oğlum video açık, niye kasmasın?
Siz birbirinizi sikerim.
Yok oğlum etrafta hiç chest. Neredesin sen?
Ne bu çek?
Heh.
Sen mal gibi. Ahmet bak Ahmet. Yavşama bitch.
Çubuk.
Çubukla öldüreceğiz adamları ya. Çubuk.
Oğlum ben.
Of of of.
Gel gel gidelim buradan. Zaman kaybediyoruz.
Buradan Alihan'ın amına selamlar.
<laughs> Dur şu içeride vardır chest. Sen buraya baktın mı?
Ben buraya bakmadım dur. Ben buraya.
Bakmışsın işte oğlum.
Ne? Baktım oğlum oraya. Mal mal mal. Quick.
Baktım demiyor ki. Oo şey. Ha, orada chest var da onu nasıl açacağım ben?
Ahmet gel. Oğlum herkes ölüyor ya.
Joseph Joseph.
Ahmet gel.
İyi.
Ahmet biz de bir benle bir. Gel Ahmet.
Neredesin? Neredesin?
Üsteyim, üsteyim. Şşş çocuk. Come on. Hey, come on baby. Hey. Hey baby. Hey. Bir şey buldun mu?
Wake up. Hayır. <laughs> Bakmışsın çünkü oraya. Mal mal.
Sikerler o götür.
Nerede?
Gel yardıracağız.
Şurada var bak. Ben kılıç var mı?
Gerizekalı. Yok. Oğlum çok efsaneyim ya.
Şuradan gidelim gel.
Gene bura açılmıyor değil mi? Nereden? Ahmet neredesin?
Şuradan gel bak.
Ahmet. Ah.
Şşş. Lan.
Neredesin bitch?
Arkandayım. Geliyor mu?
Oğlum bir şey senin her geliyorum.
Senin sesin öyle gelmiyor. Videoda da öyle gelmez zaten. Sıkıntı yok.
Oğlum ben bu bölümde, aha dur, ben bu bölümde chestlerin yerini az uz biliyorum. Gel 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 gel.
Bölüm değil oğlum, map. Neredesin?
Annem ne kadar cahilsin Ahmet.
Jack.
Çok açıyor adam.
Ha, açıldı.
Oh shit. Tuzak var amına koyayım. Kaç. Oh shit motherfucker.
Tuzağa bak, kaçın. Atarım atar şimdi oyunda.
Ahmet'e abone olun, götünüzü yalıyor.
Sol tarafta.
Amına koyayım ya.
Sol tarafta adam var oğlum, iron setli. Ya bizi göremez de F3 aile baktım. Ah, chest var mı?
Kanka biz kaybolduk, gel hadi. Kaybolmamışız.
Ha yok.
Ol, ol.
Map farklı oğlum.
O shit. Oğlum bir tane daha, bir tane bile mi şey çıkmaz da. Ben setimi bir dizeyim de yani. Hatta dizemedim.
Şu gemiye gidelim gel.
Ben şu
Bir gemide hiç adam yok.
dur, buralarda bir chest var, ben hatırlıyorum buralar.
Ama burada hiç oynamadın.
Yani sen oynadın mı? Ben kaç kere oynadım sen gidince.
Gel Ahmet benimle.
Ay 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 dedim lan. Dur oğlum burada oğlum buraya şey yaparsın diye niye chest koymazsın?
Ahmet.
Gemi.
Kanka iron kılıç yapabiliriz.
Düşündürücü.
Kanka aynen. Efsane iron kılıç yapabiliriz. Kılınç ne lan kılıç?
Kılınç kılınç. Aa, fail oldu Şükrü. Aa, oğlum buraya nasıl gireceğiz? Buraya giriliyor mu?
Şimdi fikleyeyim.
Fitleyim derken sen kimi fitliyorsun?
Fik Almanca'da küfür. Cahil ha köpek.
Ha, ama fitlemek de işte LoL'de bir terim. Onu da sen bilmiyorsun.
Oğlum yemek yeme sesi geliyor.
Mal mal. Heh.
Vallahi. Şşş, yemek yeme sesi geliyor.
Ne?
Oğlum bir diamond'ım iki tane de şeyim var lan, demirim var.
Oradaki adam sen misin? Şeyin arkasındaki.
Koşuyor.
Aha. Orada hiç adam yok.
Koşulardan benim.
F2'ye bastım yanlışlıkla. Bu adam mı? Ha, iyi değilmiş. Orada hiç adam yok ki oğlum.
Ama
Seni yemek yeme sesidir belki.
kanka
Yemeğin var mı hiç? He?
yemeğim var. Gel.
Atsana bana.
Var var.
Orada tuzak olmasın.
Kanka of sana efsane.
Şş. Şükrü bura tuzak olmasın.
Kanka sana
Şükrü bura tuzak olmasın. Gel bir tuş var mı içeride?
bilmiyorum.
Bak yok sonra kalmıyor. İn bir aşağı.
Olsun kanka dur. Kanka dur ya, ben efsaneyim şimdi.
Ha iyi tuş varmış içeride, tamam. Geliyorum.
Kanka gel gel gel. Oh shit motherfucker. Oh shit.
Geldim.
Oh shit Ahmet al. Ahmet dur.
Oo yerim.
Ahmet al.
Oo yerim. Şükrü Şükrü lan. Ha giymişim lan ya. Bunu, sen bana niye çöpünü atıyorsun Şükrü?
Yemek istiyorsun.
Terbiyesiz.
Ne yemek istiyorsun? Yemek istiyor musun?
Yemek olur. Alırım bir daha.
Oo yemek. Sen telefonu fikri.
Evet.
Yeter lan, gerisi de benim.
Tamam.
Aç. Aç.
Kılıcın var mı?
Kanka sana şey yok ya. Kanka bir tane diamond bulsaydı. Kanka biz şekiliz şimdi ya.
Adam var aşağıda. İsim mi o?
Of.
Ha yok değilmiş, tamam sakin.
Ahmet atladım sor.
Sakin sakin, hiçbir şey yok.
Seninle ben. Canımız olsun, canımız olsun. Aa mal çıktı. Cahil. Gel kanka.
Ekranın kiriymiş lan o. Adam çıkarsa.
Kanka senin ses kilitlendi.
Benim mi?
Ha gel düzel tamam.
<laughs> Benim böyle mi?
Gel ha.
<laughs>
Ahmet gel. Of ay yavrum be ya.
Geliyor.
Kanka bu el bizim tamam.
Arkama bakarak. <laughs> Millet de ayrı set olacak. Ayrı şey diamond kuşlar falan. Biz böyle <laughs> yumrukla dolaşacağız. Karpuzla vururum oğlum ben.
Kanka sana stick vereyim mi daha iyi vurur ya.
Hayır, alakası bile yok ki. Yumruk daha.
Ne?
Ya yine yarım kalp götürür.
Kanka,
Aa dur chest. Yine kılıç çıkmadı, o değildi.
la. Amına fikri. Kanka ben bu gemiden sana kılıç bulacağım.
Bak çekeceğim. Kanka orada hiç chest yok. Kanka kılıçla gezme elinde boş. Aa chest var.
Bak sen ben şu gemiye bir...
Buradan nasıl çıkacağım?
Amına koyayım gemiye giriş yok. Ha, varmış.
He.
Varmış.
Nereden? Bu yemeksiz.
Yemek yiyelim.
Aa, sensin.
Ben yedim ben.
Ha.
Ben yedim.
Kanka yukarıda iki tane chest var geminin üstünde.
Al.
Üç tane hatta. Birinden de kılıç çıkmaz.
Kim, gemide adam var.
Hayır, üç tane chest var gemide.
Geniş sandık boşaltılmış kanka.
Hadi be.
Kanka sana tahta balta buldum.
İyi tamam.
Kaskın var mı senin?
Kaskım yok.
Al kask da vereyim.
Şu gemiye nasıl çıkıyoruz? Orada da chest var. O chest, o gemiyi sen boşalt da ben buraya nasıl çıkacağım? Ha, chest. Diyeyim merdiven var.
Kanka. Nerede? Aa, o sen misin? Gel dur. Gel yanıma gel.
Dur, burada chest var. Nerede? Lan.
Kanka sen gel.
Ne?
Kanka karşıda adam var. Şunu al.
Hani?
Vallahi orada adam var.
At yukarı.
Ahmet.
Yukarı at. Bak yukarı çıkıyor yoksa.
Tamam gel biz onu karşılayacağız bir.
Okum var kanka.
Oh shit man.
Aa, nerede?
Ahmet.
Nerede?
Bana niye?
Çekil. Aa, çekil çekil.
Fuck.
Çekil.
Oğlum bana iki kere vurdun, ben öleceğim.
Hayır, birini adam vurdu.
Ahmet dal Ahmet.
Aa, aa.
Ahmet.
Vaa! Vaa! Vurma lan. Okun var mı senin?
Adam işte bak kazması. Oğlum şu canım bir dolaydı.
Orada adam. Geminin altında. Çıktı.
Gördüm ibine.
Dur geminin üstünden demek.
Of no be. Oh shit.
Okum varsa ben daha iyi vururum belki.
Tamam bir tane kalmış.
Bir tane boş ver.
Ne yapacağım? Ahmet.
Bırak kaç.
Onu yakalayak bence.
Bir de
Ha tekne var, ben onu. Dur tekneyle ben onu fitleyeceğim.
kanka. Kanka alamazsın tek başına. Ha dur, bende de var lan.
Can. Ananı avradını.
Salak tekneni vursa. Kırıldı lan teknem.
Ahmet ölecek bu adam.
Bir geminin üstüne atlayacak. Çık çık.
Bir kere vur.
Aha vurdum. Dal Ahmet.
Helal olsun.
Kanka o adamı öldürmemiz lazım.
Yemek yedi. Altın elma mı yedi yoksa?
Yok lan. Neyin anla. Kanka onu yakala o adamı. Ben onu kaç kere vurdum.
Ben yakalayamam ki. Al. Ok atıyor sürekli.
Kanka sen oyala. Oyala kanka. Ben su altından onu harcıyorum.
Ben o gel gel boost yapayım sana. Gel önüme.
Usta.
Neredesin lan? Ha.
Yap.
Dur, yakınında değilsin ki. İn aşağıya.
Kanka ah ama bak.
Kasıyor. Ha, güzel.
Kanka şu ibne bir gelse de bir öldürsen.
Kanka. Oradan dümdüz kaçacak o.
Kanka.
Okum da yok ki şimdi.
Kanka hadi gel yanıma gel acil.
Geliyorum geliyorum lan, yetişemem ki şu anda. Sudayız, ne kadar hızlı olabilirim ki? Bak sudayken CTRL'e bas, daha hızlı olursun. Aa, dondu yine. Açıktan al, alırız. Çok fazla demek ki. Senin kaç kalbin var?
Full.
İyi. Onu da öyledir büyük ihtimal.
Tamam. Aynen ben ona bir kere ok, iki kere iron kılıçla vurdum da.
Sert dal.
Kanka gel. Sen beni takip ediyor musun?
Geliyorum, takip ediyorum. Fazla yakın değilim ama.
Sen beni takip ediyor musun?
Evet. Ha bak adam.
Ne kadar noobuz lan. Gerizekalı alamadık. Finalde yine alacağız. Ben bunun üstten bir hardcore yapayım.
Köpek, köpek kaçmasana. Köpek, köpek.
Kanka hadi.
Dur, nerede o? O ileride adam var.
Kanka sen kaç, bir şey yapamadın.
Dur, oradaki chest'e bak.
Arkanda ben varım mı? Kanka sen
Neredesin sen?
o piçin iron kılıcı vardı, onu yap. Kanka canım az ya.
İleride adam yok hiç tam.
Yakala o piç.
İleride hiç. Nasıl can nasıl? Benimki de az.
Adam benim taht. Kanka yakala.
O dağın arkasında da adam var. Map yüklenirken gördüm. Bak sen ona.
Kanka tahta kılıç.
Hadi be.
Tahta kılıç. Tamam gel. Takip edeceğiz bunu. Bu adamı alacağız oğlum. Yemeğimiz bitene kadar.
O ortada adam var oğlum. Geri dön, geri dön, geri dön. Ortada iki tane adam var. Iron set. Bak.
Ahmet geliyorlar. Ahmet kaç. Ahmet kaç, geliyorlar.
Arkana bakmadan kaç oğlum.
Aynen. Olabildiğince şeylerden kaç.
Iron buldum Ahmet.
Bende de var iron.
Bir tane. Tamam sana kılıç yapayım. Gel oraya gidelim.
Hı hı. Gel gel.
Lan şunu.
Oğlum oradan. Bakın adamlar gel.
Sana bir tane iron kılıç yap.
Adamlar gelmiyor lan.
Sana bir set.
İyi lan 15 dakika oldu. Oyun başlayalı.
Peki var. Bakayım şöyle bir.
Düşündürücü.
Gelmiyor piçler.
Lan nereye düştün?
Korktu. Amına koyayım mesaj. Ne?
Ben de atladım lan. Steam var mı?
Sim var.
Gel gel koş. Gidelim oradan. Bana kılıç yaparız.
Kanka sen neredesin? Gel.
Arkandayım, sen koş. Ben seni bulurum.
Canım zaten az, dur.
Kaçtı için canım oğlum benim gibi. Bak bir kere canım azaldı. Dur. Lan şurada chest var.
Ne var?
Balta malta falan.
Yemekler var.
Ya aldım hepsini.
Oğlum çöpleri niye alıyorsun ya? Çöpleri niye alıyorsun?
Oğlum diyelim hani şeyde deathmatch'te adamda kılıç yok diyelim. Adam geldi buradan buldu.
Oğlum çift.
Biz
Oğlum bizim lazım ya.
ne?
Dur. Kanka çakmak taşı var mı?
Var. 2 tane.
Ahmet.
He.
Kaç tane?
2.
Tamam. Ok yap.
Ama kaç tane stick'in var senin?
Ne?
Kaç tane stick var sende?
5.
5 mi? Oo iyiymiş lan. Birini bana bir de iron at.
Kanka diamond'ın var mı?
Diamond'ım hiç yok kanka. At. Iron at. Stick at.
Al al al.
Sen aşağıda kal. Bak.
Ne? Diamond var mı senin?
Hayır. Iron'ı ve stick at.
Diamond var mı?
Hayır yok.
Hadi Ahmet Bey.
Ah. Ah.
Kanka ben aşağıda sana koruma yapıyorum ve hemen
Tamam. İçeri gir oğlum, içeri gir.
boşalt.
Adam gelirse de hani vuramama şeyi falan olur.
Bunu da at. Bunu da at.
Aa kasıyor.
Şu yemekleri. Şunu şuraya.
Tamamdır.
Bu buraya.
Kaskın var mı Şükrü? Kaskın var mı?
Kaskım var.
Atsana.
Kanka yere attım. Yere attım.
Aa geçemedim.
Düştün. Kask mı?
Aha.
Al kanka.
O kask alırım bir daha.
Şunu atayım mı?
Şurada dursun.
Denize atayım oğlum her şeyi. Dur. Etrafta hiç adam yok. Aa, şurada yok.
Kanka şey var, çakmak taşını ver de şey yapak.
Ne?
Ok yapak.
Ha dur al. İki tane yaparsın.
Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor lan?
Kanka ortaya arkanda arkanda bak, çakmak taşını almadın. Çakmak taşını almadın. Kanka ortaya
Aldım. Hani?
çubuk, aşağıya tüy.
Hani?
Tamam attım ya. Şunları da tamam.
Kanka burada beklesek bu iki chest bize yeter lan. Full set olmamıza.
Yok lan. Ha, şey sen ayrı kus.
Of of of. Oğlum burada neler varmış lan?
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum burada chestler yenilenmiş.
Hadi be. Ama gece olmadı oğlum.
Vallahi.
Ay en üste çıkması lazım.
Kanka bir tane daha iron var. Set herhalde. Set mi olacağım? Set mi olacağım acaba?
Aa, kulağım.
Set. Kanka set gibiyim.
Bakayım.
Bir tek iyi oynamak adam ol.
Vay. Ben onun diğer chest nerede?
Şimdi
İki chest dedin. Aa.
steak. Böyle nasıl yapıyorduk lan?
Bana ok, o çakmak taşı ve çelik var lan. Bana ok versene.
Kanka nasıl yapıyorduk? Ortaya.
Ver ben yapayım.
Kanka ortaya nasıl?
Ortaya stick, en üstte çakmak taşı, altta da tüy.
Kanka 12 tane.
İyi, o üç, bizden başka 3 kişi var. Biri takım değil. Tek başına.
Ahmet. Of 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 of. Tamam bir tanesini alayım. Burada çok aldım. Tamam yeter.
5 6
Kanka efsane şeyler vardı biliyor musun? Topladım. Kanka dur şimdi.
şey koy.
Sen sana işine yarayacaklar. Ben de of dur. Ahmet şunu al.
Başka ne var?
Sana bir ayakkabı lazım. Şimdi kanka ayakkabıyı da al. Zinciri al bana. Al. Tamam.
Ha, atmışım lan zinciri ver.
Sen de fazla mal niye almadın?
Atmışım, yanlışlıkla attım. Şey üzerine basacağım yere Q'ya bas.
Şey olak biraz değil mi? Adaletli piç olak.
Evet. Tamam.
İn aşağıya.
Yemeğin ne kadar var sende? Bende bir
Oğlum chestler ama yenilenmiştir lan. Taş kılıç var bir tane.
hadi be bana ver. Ha, yok boş ver.
1, 2, 3, 4 yeter.
Ayrı kılıçım var.
Kanka şu gel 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 sen benimle gel.
Neredesin sen?
Ben takip. Gel arka tarafa gidelim.
Neredesin ki? Ha, tamam.
Sen ben takip et. Gel.
Şunlar da yenilenmesi lazım. Bak yenilenmiş. İki tane ayranım var.
Hadi be. O zaman şuraya gidelim gel.
Bir tane daha mı yapacağız?
Hayır. Burada da chestler yenilenmiştir o zaman.
Kanka burada chest falan vardı. Gel sen gel.
Double chest mi?
Bir yerde vardı dur. Bak adam geliyor Ahmet, adam geliyor Ahmet.
Nereden?
Ahmet adam geliyor.
İleriden mi?
Vallahi geliyor Ahmet.
İleriden gelen mi? Karşıdan gelen. Gördüm.
Buraya geliyorlar.
Gel dalalım. Gel gel.
Dalma yok dur yemeğimi yiyeyim dur.
İki tane lan onlar. Kaç kaç kaç.
O sen misin kaçan?
Evet. Gel gel. Ha o sen. Ha. Ha, o tek kişi değil mi? Aa, tamam tamam, iki kişiler.
Kişi.
Vurdum kaç.
Kaç kanka kaç. Mesajı attırdılar.
Kaç kaç.
Beyimiz ya. Oh shit mother. Ha.
Geldi mi?
Öleceğim. Yanarak öleceğim.
Şükrü kaç.
Oh shit. Kanka tek vuruşta 9 can.
Doğru. Dur ben de dalıyorum.
Bunlar fena. Bunlar yenemez. Yenemez.
Birini alırım ama.
Elmas şeyler var, kılıçlar.
Hayvan. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Aynen öp.
Tamam. Öptüm, bye. <laughs>